Dalgalansın bayrağım sonsuza dek.
Cumhuriyetin 100. Yılına Özel Marş. Söz ve müziği İskenderunlu Merve Türkseven Apaydın'a ait olan, piyano eşliği düzenlemesini Burak Soykan'ın yaptığı Asırlık Destan Marşı Profesör Mustafa Apaydın yönetiminde, Türkiye Polifonik Korolar Derneği koristlerinden oluşan gönüllü müzik topluluğu Apaydın Polifoni sanatçılarıyla seslendirildi ve Cumhuriyetimizin 100. yılına armağan edildi.
Cumhuriyet atamdan en büyük armağan. Hür vatan, al bayrak, şeref şan. Geçmişten geleceğe asırlık destan. Dalgalansın bayrağım sonsuza dek. Cumhuriyet çok yaşa, hep yaşa. Aynı gök altında tek yürek. Çağdaş uygarlık hürriyet yolunda. Dalgalansın bayrağım sonsuza dek. Cumhuriyet çok yaşa, hep yaşa. Aynı göğün altında tek yürek. Çağdaş uygarlık hürriyet yolunda. Yükselir özgürlük çınarları gökyüzüne. Fikri hür, vicdanı hür nesillerde. Dile gelir şahlanır Türk'ün sesiyle. Dalgalansın bayrağım sonsuza dek. Cumhuriyet çok yaşa, hep yaşa. Aynı göğün altında tek yürek. Çağdaş uygarlık hürriyet yolunda. Dalgalansın bayrağım sonsuza dek. Cumhuriyet çok yaşa, hep yaşa. Aynı göğün altında tek yürek. Çağdaş uygarlık hürriyet yolunda. Akan her damla ter, yetişen her bir nefer, senin için Cumhuriyet.